Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yepyeni paylaşım geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Güzel oyuncu eşi Kadir Doğulu maalesef yanında olmayarak tatile çıktı. Çünkü eşi Kadir Doğulu Aşkın Tarifi dizisi için çekimlerde. Ailesiyle birlikte tatile çıkan Neslihan Atagül yepyeni paylaşımlar yapıyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.